Süper Ayı mod menüsü kurcalama videosu part 1. İlk önce şöyle ben bir objelere gireyim. Ah, bakın sabit oldu. Şimdi seni de sabit. Sabit. Yine koleksiyonunu açtım yanlışlıkla. Al lan, al lan. Aha uçuyor uçuyor. Uçuyor. <laughs> Bu arada yeni versiyondan oynadığım için böyle. Eski versiyonu oynadım. Birazcık garipti. Bunda multiplayer da var. Ne oluyor lan? Taşın. Yani eş. İyi. Seni çıkartayım şöyle ya. Artık Kaplumbağa köyü değil. Bu Zortingen köyü olacak artık. Artık burada Zortingen köyü olacak. Zortingen. Dur şunu riskli oyundan atabilir. Oyunun atmosferini daha gerçekçi yapıyor ha. Her tıkladığımız yeri daha yapıyor. Bye bye. Dokuli. Lan. Suya atınca ne oluyor bir deneyeyim. Blok blok blok. Bu arada abone olup like atar. Çok sevinirim. Atmosfere bakın la. Oyun birebir. Ya gerçek. Belki bu birazcık kötü görünüyor. Tamam, kötü göründüğünü kabul ediyorum. Nerede la? Şimdi bu kutuyu alıp içeceğim lan. Bu oyunun atmosferini değiştirdi la. Şimdi izleyin bakalım.
Bunları şöyle ben bir taşıyayım. Bu esip neymiş ya? Zortingen. Hı? Tamam. Ne oluyor lan? İçime mi girdi? İçimden mi çıktı? Hepsini kurcalıyorum ya. Hepsini aç gitsin ya. Lan uçma! Seni kapatmam lazım şu. İşte geliyorum. Sabitleniyorum. Adam oraya soktu oraya. İşte gidiyor. Şu ağacı da bir kökünden sökelim, ne dersiniz? Şöyle kökünden bir sökelim. Tamam, kaplumbağa. Kökünden sökeceğim. Şimdi ağaç kökünden sökülmüş lazım da. Ağacın sökülmesi. Ne oluyor lan? İçinden görüyorum. Şimdi bu görüyorum. Aman. Nereden kapıyorum la? Boş ver gitsin. Aa, yeni öğrendim. Wow. Yeni öğrendim. Hadi daha 2 dakika önce. Neden? Lan suyu seçtim yanlışlıkla la. Balığı seçeceğime suyu seçtim. De balıklar neden? Oy. Suyu içtim. Hop. Suyu içtim arkadaşlar şimdi. Suyu içtim böyüzden. Böyüzden. Böyle öğüzden. Bakın. Ho ho. Suyu içtim arkadaşlar. Birazcık daha da içeceğim birazdan. Canım su çekti.
Lan. Lan yanlışlıkla suyu sildim. Yosunlar geberdi. Oğlum ben balığı seçmiştim. Balığı seçeceğim diye yeri seçtim la. Tamamdır. Bakın her şey düzeldi. Yeniden. Tabii ki ben gelene kadar. Ya şunun kapı şurayı bir açsak mı acaba arkadaşlar ya? Hop. Açı lan. Açsana la. Koordinasyon aç. İşte böyle açılacaksın ya. Böyle adam olacaksın. Bestrop. Ben çalışsana. Demek ki çalışmıyor ne. Demek ki çalışmıyor ne. Demek ki çalışmıyor ne. Demek ki çalışmıyor ne. Lan ben buradan nasıl çıkacağım? Onu düşünmedik ben. Onu düşünmedik. Çıktım çıktım. Acaba şu evi bir kökünden mi söksem ya acaba? Şöyle kökünden mi söksem? Kökünden söküldü. Yaptım, inanamıyorum. Lan evi yerinde. 2D süper bir adventure evi. Tam olarak 2D. Yani 2D.